Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr-ı Nâtık'ın 44. işlemiş olduğu Sultani Irak makamı bölümünü analiz etmeye çalışacağız. Tabii bu makamların hepsinin terkip olduğunu, bileşik mürekkep makam olduklarını hiç unutmayalım. Seslendirmeye çalışayım. Si, do, si, do, re, do, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re, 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 do, si, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, do, re, la, mi, fa, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, la, do, si, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, si, do, re, mi, do, do, si, la, la, do, si, la, la. <clears throat> Sultani Irak derken isim olarak burada bazı makamlarda verilen ad ile direkt örtüşen, bazılarında örtüşmeyen bir tanımlar silsilesi olabiliyor. Şimdi burada Irak, Sultani Irak dense de Irak'la ilgili bakın hangi bölüm var? Üçüncü satırda bir Irak iniş var. Değil mi?
Evet.
Peki bütünü içerisinde genelde sultani yapılarda hep yegaha inen, sultani yegah gibi yegaha inen kararlar görürüz.
Evet.
Burada Sultani Irak'ta böyle bir yapı yok. Ondan dolayı böyle bir giriş yapmayı düşündüm. Ne var peki?
Evet.
Yani genel olarak şöyle bir çerçeveyi çizme adına her ne kadar rast perde düzeni donanımı gözükse de name içerisinde nişabur kullanımlı bir yapı. Yani nişabur perde düzeniyle giren, sonra rast perde düzenine dönen bir <clears throat> seyir görüyoruz. Yani si, do, si, do, re, do, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re.
Evet.
Nişabur gösterip nevaya gelen ama nişabur perde düzeninde onun İsfahan perdesi makamı olduğunu söylemiştik.
Evet.
Re, re, do, si, la. Eğer <clears throat> bizim Buselik diye tanımladığımız do diyezle nişabur perdesi olanın bir altına düştüğünde nişabur ek oluyor olduğunu söylemiştik.
Evet. Evet.
Yani burada nişabur perde üzerinde buselik gördüğümüz perdenin nişabur, neva gördüğümüz perdenin İsfahan olduğunu bir daha hatırlatmakta fayda var.
Evet.
Burada da nevaya acemli nevalarla gelen ama nişabur duyurduktan sonra geldiği için İsfahan asıl makamı olan ama nevadan da nişabur perde düzeninde dügaha düşen ve nişaburek olan tekrar acemli nevayla İsfahan'ı gösteren bir yapı olduğunu söyleyelim.
Evet.
Sonrasında ilk iki satırda yani re, re, do, si, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, do, re. Bu bölüm. La, la, mi, fa, mi, re, re, do. Şimdi rast perde düzenine döndü. Yani Hicaz perdesi kullanımını terk etti. Çargaha döndü. O zaman do, si, bir de Buseli'yi de terk etti. Segaha döndü. Bu ne demek?
Evet.
Acemli bir rast perde düzenine döndü demek.
Evet.
Si, la, sol, la, sol, la. Yani şöyle daha net konuşalım. Acemli bir nevadan sonra çargahtan segaha, segahtan da dügaha gidişte hep şu perdeden sonra şu perdenin B2 ile uşak perdesine döneceğini unutmayalım. Yani bunun segah bir komayı temsil ettiği ama bunun segah iki komayı temsil ettiği uşakla karara geldiği, neva uşaklarla da bir bayatı algısıyla indiği.
Neredesin?
La, do, si, la, la, sol, fa, mi, fa. Bunu ne yapıyordu? Irak makamı yapıyordu. Hatırladınız mı?
Evet. Evet.
Yani bir bayatı gösteriyordu. Bayatı içinde pençgahları da gösteriyordu. Mi, fa, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, la, do, si, la derken la, sol, fa, mi, fa derken Irak'la bütünleşti. Yani İsfahan asıl makamı Irak'a indi, değil mi? Irak asıl makamıyla bütünleşti. Yani ne oldu? Öyle olunca ne oldu biliyor musunuz? İsfahan'la Irak birleştiği zaman Beste İsfahan makamı oldu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şuradaki iki satırla İsfahan. Şurada rast perdede düzenine dönüşle Irak bütünleştiğinde ne oldu? Beste İsfahan oldu. O zaman Sultan-ı Irak için şunu düşüneceğiz. Beste İsfahan, yani İsfahan gelip Irak kararı indikten sonra bayatili bir karar. Fa, fa, sol, fa, sol, la, si, do, re, mi, do, si, la, do, si, la, la. Ya biz burada direkt bir bayati hissetmiyoruz ama siz bayati dediniz diye bir söylem olabilir.
Ama şunu unutmayalım. La si do re, la si do re. Her ne kadar Arel Ezgi Okulu'nda Uşak dörtlüsü bilinse de nevaya bir kutuplanma. Mi, do, si, la, do, si, la, la. Nevadan Uşaklı, Hüseyin'iye alan bir Uşaklı yapının bayatı olduğunu unutmayalım demiştim ben.
Evet.
Ondan dolayı bayatı diyorum. Böyle bir seyir anlayışı var. Tekrar toparlamak gerekirse Beste Isfahan yapacak. İki satırda Isfahan yaptı burada. Sonra Rasperde düzene döndü. Şuraya kadar Beste Isfahan yaptı. Sonra da Bayati'li bir karar yaptı. Sultanı Irak. O zaman şunu düşüneceğiz. Sultanı Irak neyi temsil ediyor? İçinde mutlaka bir Isfahan olacak. Sonra Irak'a inecek, Beste Isfahan olacak. Sonra da o nişaburlu yapıyı kurtarıp zaten Isfahan'ın içerisinde hep şunu söylüyorum ben. Isfahan'ın içerisinde basit Isfahan'a dönüşlerde bir bayati asıl terkibi, bayati terkibi vardır diyordum. Ne kadar iç içe değil mi?
Evet.
O bölümler tekrar izlenirse daha iyi algılanacaktır. Bir örnek eser bulabilirsek eğer, Küçük Mehmet Ağa'nın bir eserini bulmaya çalışacağım şimdi. Şimdi bu esere bakalım. Çünkü bu tür takımlarda hep şimdi Küçük Mehmet Ağa'nın bu makamda bir takımı olduğunu görüyoruz. Beste önemlidir. Bestenin içerisindeki anlatım şer'i kurallara uyar. Re, re, mi, mi, re, do, si, la, sol, sol, si, do, re, mi, mi, re, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do, si, do, si, mi, re, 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 do, mi, re, do, si, mi, re, do, si, la, la, si, la, sol, fa, fa, sol, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, re. Bakın başında olmasa da sonra da olsa da Isfahan'ı göster.
Evet. Evet.
Mi, re, mi, re, do, si, mi, re, do, do, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, si, la, si. Bakın mi'den Hüseyin'den gelişi ve segahı tutma eğilimi çok önemli. Mi, re, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la, si, la, la.
Re, do, re, mi, mi, re, do, si diyor. Re, do, re, mi, mi, re, do, si, do, si, mi, re, mi, re, do, si, la, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Bakın burada bir hata var. La, si, la, sol, fa, mi, fa. Bu fa diyez olacak. Fa, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re. Rast perde üzerinde ira ve gelmiyor. Sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, si, si, do, re, re, do, si, sol, do, si, la, la. Re, re, si, do, re diyor tekrar.
Evet.
Re, re, mi, mi, re, do, si, la, sol, sol, si, do, re, mi, mi, re, do, re, re. Biraz önceki nameyi anımsattı bana yukarıda. Değil mi?
Evet.
La, re, do, do, re, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, do, do, mi, re. Re, do, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la, sol, sol, si, do, re, mi, mi, re, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do, si, do, si, mi, re, re. Re, do, mi, re, do, si, mi, re, do, si, la. Şimdi bizi dinleyenler şu konuda tereddüt edebilirler. Şimdi Ahmet Avni Konuk'ta direkt bir nişaburla başlamıştı, değil mi?
Evet.
Yani nişabur asıl makam diyorum ben ona. Yani nişabur gösterip nevalara gelişleri diyorum. O neva nişaburda çünkü İsfahan perdesi makamına dönüyor.
Evet.
Peki burada İsfahan nerede hocam? Burada basit İsfahan gibi olduğunu unutmasınlar. Re, re, mi, mi, re, neva. Do, si, la, sol, sol. Pençgah gibi. Si, do, re, mi, mi, re, do, re, re.
Evet.
Neva. Ama nereden geliyor cümle? Si, do, re, mi. Bunu unutmasınlar. Segah'tan geliyor. Şimdi segah'tan başlangıçlar, segaha gelişler.
Evet.
Yani neva uşak içerisinde, yani bayati terkibi içerisinde segaha gelişleri ne demiştik? Basit İsfahan kullanımlar demiştik.
Evet.
Şimdi bakın. Si, do, re, mi, mi, re, do, re, re. Re, do, re, mi, mi, re, do, si. Bakın Hüseyin'den gelişli bir segahlar olması da basit İsfahan'ı düşündürüyor.
Anlaşıldı. Evet.
Do, si, mi, re, re. Hiç, bakın hiç nevayı bırakmıyor. Hep segaha geliyor. Segaha gelişlerden sonra burada ilk başta pençgaha düşmüştü.
Evet.
Değil mi? Yani öyle bir seyir var ki neva kutup olacak, ilk istasyon olacak.
Ama bu istasyon içerisinde segah istasyonu hiç terk edilmeyecek ve bu olurken pençgahlara, rastlara düşüşler pençgahlı veya dügahlara düşüşler, Hüseyni'den düşüşler hep Bayati'yi anımsatır.
Evet. Evet.
Peki bu nedir? Yani Bayati terkibi içerisinde segah istasyonunun sürekli kullanılması nedir? Basit İsfahan'dır. Bunu unutmasınlar.
Basit. Evet.
Bakın. Re, re, do, mi, re, do, si, mi, re, do, si, la, mi, re, do, si, mi, re, do, si. Bakın iki kere mi, re, do, si. Neden? Neden re değil de si? Yani normalde baktığınızda dizi mantığında göremezsiniz bunu. Ama perdeyle, kutuplanmayla, istasyon kavramlarıyla baktığınız zaman görmeye başlıyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Şimdi nereye gidiyor? Mi, re, do, si, la'dan sonra nereye gidiyor? Yani basit İsfahan'ı gösterdikten sonra nereye gidiyor?
Irak'a gitmesi lazım.
Irak'a. Yani İsfahan artı Irak oluyor. Yani beste İsfahan oluyor.
Evet.
Bakın çok enteresan.
Evet.
La, si, la, so, fa. Şimdi şunu unutmayalım. Segahlar yapıp Irak'a gitseydi Ruhi Irak olacaktı. Bakın segahlar yapıp. Si, do, re, re, do, si, re, do, si, la, do, si'ler yapsaydı, segahlar yapıp Irak'a gitseydi Ruhi Irak olacaktı. Ama şimdi yapmıyor. Re, re, mi, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, re, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do, si. Bakın segah. Do, si, mi, re, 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 do, mi, re, do, si, mi. Şimdi o kadar si ki. Bakın Neva'yı verdi burada.
Evet.
Pençgahlı da olsa Neva'yı verdi bu bölümde. Bunları görmek çok önemli. Sonra nereye yöneliyor hep? Mi, re, do, si. Do, si, mi, re, re. Yine Neva'yı devam ediyor ama segahlı Neva. Bir daha Hüseyin'den segahlar, Hüseyin'den segahlar ama nereye düştü? Dügaha. O zaman bu bütün ne oldu? Basit İsfahan bir şey oldu, terkibi oldu.
Belki oldu, evet.
La, si, la, sol, fa, beste, isfahan, fa, sol, la, si, do, si. Hop, Nişabur oldu.
Evet.
Ama Nişabur'dan nereye geliyor? Do, si, do, re, do, re, mi, fa, re. Nişabur'dan sonra ne var? Hop, İsfahan asıl oldu.
Evet.
Kurtardı yine. Mi, re, do, si, mi, re, do, do. Rast perde düzenine döndü. Burayı tekrar Nişabur düzenini terk etti.
Evet.
Mi, re, do, si, la, si, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la, si, la, la. Bakın hep devam ediyor bunlara.
Evet.
Aşağı bakalım karar. Bu anlaşıldı değil mi?
Tabii ki.
Yani orada basit Isfahan'la
Irak'a düşüyor, Beste İsfahan'ı yapıyor. Sonra asıl İsfahan'a dönüyor.
evet.
Ama tekrar tekrar bayati kullanımlarına da devam ediyor. Yani aslında bir nevi şeye de diyebiliriz. Bakın mi, re, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Beste İsfahan. Fa, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re. Yegah bile indi. La, la, sol, fa, sol, la, sol. Fa, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, do, si, la, la. Bakın Neva'dan Pençgah'a ve Uşak'a. Bakın fa, sol, la, si, do, re.
Evet.
Irak'tan Neva'ya re, do, si, la diye düşünürseniz bayati ama sole düşüyor Pençgah. Do, si, la, la ile tekrar Uşak yapıyor. İşte oldu mu sizde bayati?
Evet.
Çok enteresan değil mi?
Evet, evet, çok. Yani demek ki Isfahan'la basit Isfahan'ı aynı şekilde kullanıyor Sultani Irak'ta. Yani illa Isfahan olması şart değil demek ki. Basit Isfahan'ı da.
Evet. Ama o İsfahan'ı kullanırken İsfahan'ı kullandıktan sonra Irak'a gidiyor.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla Beste İsfahan bütününü düşündürüyor. O Beste İsfahan'la bayati iç içe kullanımlar Sultani Irak olduğunu unutmayalım.
Evet.
Şimdi ben bunu kullanırken çok şeyler aklıma geliyor. Neva yapıp yegâha inişler yegâh makamıdır mesela. Yegâh terkibidir. Şimdi burayı neden yegâh diye yorumlamadım, yegâha düşüşü? Çünkü yukarılarda hep ne yaptı? Yani İsfahanları yapıp her iki türlü İsfahan'ı gösterip de Irak'a gelince Beste İsfahan'dan sonra yegâha iniş olduğu için anlatabiliyor muyum?
Evet. Tabii ki.
Yegâh düşünmedim.
Tabii ki. Namenin yapısı evet.
Yani bunlar müthiş.
Yok.
Şimdi tekrar şeye dönersek, Ahmet Avni Konuk'u son kez hatırlamak için si, do, si, do, re, do, mi, re, do, re. Bakın şimdi, eğer Si'yi natürelsiz veriyor olsaydı veya vermiyor olsaydı şunu re, do, mi, re, do, re de ben neva düşünecektim. Ama si, do, si, do, re, do, mi, re, do, re deyince İsfahan'ı düşünüyorum.
Evet, tabii ki. Tabii. Tabii.
Bunlara dikkat etsinler meraklılar.
Tabii Nişabür'den sonra Neva'ya gelişi İsfahan tabii ki.
Evet. Mi, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, re. Burada çok keskin bir dönüş olmuş Rasfer düzene. La, mi, fa, mi, re, do, si, si, la, sol, la, sol, la. Direkt bunu Bayati'yi hatırlatıyor. Do, si, la, sol, fa.
Ama aslında bakın Bayati'ye dönerken yine segah. La, mi, fa, mi, re, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa. İsfahan yapıp Irak demek daha doğru. Fa, sol, la.
Evet.
Bunu da ne olur Uşak dizisi düşünmesinler. Şunu. Fa, mi, re, do, si, la. Hani Uşak dizisi, Uşak dörtlüsünün Nevada Usulük beşlisi gibi düşünüyorlar. Acemli Rast perde dizisi düşünsünler bunları. Düşünsünler ki çünkü aşağı kadar iniyor bakın. La, sol, fa, sol, fa, sol, la, si, do, re, mi, do, si, la, do, si, la, la.
Evet.
Tabii çok kısıtlı bir süre içerisinde verdiği için.
Tabii, tabii. Dört satırda verdiği için ama çok güzel yapmış.
Evet.
Bütün özelliklerini koymuş yine de hocam.
Aynen. Sultanı Irak son olarak İsfahan, Beste İsfahan yapacak.
Evet.
Bayati ile iç içe kullanacak diyelim, bitirelim.
Evet. Çok güzel.